Martılar geri dönmüş. Yani çok sayıda martı var şu an. Burada normalde belki bir iki tane olur ama şu an biraz önce aslında belki otuza yakın martı vardı. Bir kısmı uçtu. Yani tabii maalesef son iki gün içinde bir tane ölü kuş buldum. Ayakları yani yukarı kalkacak şekilde, yani kuş ölüsü gördüm. Biraz daha ilerideydi ama. Kumluca'ya daha yakın. Şu an ama burada bu kadar martı olması çok güzel bir şey. Evet, şu an itibariyle hepsi uçtular. Ya bilmiyorum yani acclimatization, yani kanım mı değişti ne oldu ama ben şu an sıcak hissetmiyorum. Antalya merkez kırk beş dereceymiş. Şu an durulmuyor diyorlar orada ama burası belki otuz beş bile yok. Yani bu aslında iklim coğrafyayla değil, yani yapısal şeylerle alakalı. Yani mesela çok sayıda bina ve şeyin olduğu yer, arabanın olduğu yer sıcak. Şu an il merkezlerinde duramazsınız. Yani belki doğuda, Malatya, Gaziantep gibi yerlerde, hatta Erzurum, Van'da bile sıcak olabilir. Çünkü araç ve binaların getirdiği binalar radyatöre dönüşüyor. Özellikle bu yani duvar kısımları. Şu an hatta size burada çok güzel bir örnekle olayı anlatacağım. Bak şu ana kadar serindi. Burada bir yıkılmamış duvar var, tamam mı? Tesadüfen. Çok da kötü görünüyor. Ama bak duvarın olduğu yerde inanılmaz. Sanki üç beş derece daha sıcak burası. Anladınız mı? Yani betondan, arabalardan uzak durun. Yani coğrafi konumla hiçbir alakası yok. Sıcak olan Antalya değil, Mersin değil, Adana değil. Bize yıllardır söylenen bu yalanlarla yaşadık maalesef ya. Sıcak olan Texas değil, Arizona değil. Sıcak olan bu beyinsiz insanların oluşturduğu betonlu araçlı ortamlar yani. Olimpos'ta bile kocaman bir şey var ya, araba parkı. Görünce şok oldum. Yani gerilime yol açmıştı. Bak şu an duvar uzaklaştı. Tamam mı? Bu çok iyi bir deney oldu. Duvar uzaklaştı ve şu an yani inanılmaz bir serinlik var. Bak gerçekten ben deneysel bilimciyim yani. Yıllarca deneysel fizik yaptım. Tıp fakültesinde de zaten bütün bilimler deneysel. Yani yılların yaptığı deneylerden sonra size resmen yaptığım deneyi gösteriyorum burada. Yani atın o kafanızdan, yok şurası sıcak, burası sıcak. Sıcak olan yani problem insanların düşünme tarzı yani. Şey, izdiham yaratıyorlar, tamam mı? Hepsi aynı yerde toplanıyorlar. Ora fırına dönüşüyor, sonra da şurası sıcak, burası sıcak. E, araba egzozu sıcak olmaz mı? Arabanın motoru sıcak olmaz mı? Yani sizin beyniniz sıcaklamış biraz. Yani beyninizi aktif moda getirin. O zaman sıcağı soğuğu çok iyi anlarsınız.
Ha, burada da martılar var. Çok güzel ya. Bugün burası martı dolu ya. İnanamıyorum. Ya bu arada çok büyük bir ağaç var. Ve gölgesi inanılmaz serin yani. Bak öğle saati oldu. O ağaç burada değil tabii şu an. Onu şu an size gösteremiyorum. Ama tek bir ağaçtan bile çok serinlik oluyor, onu demek istiyorum. Bak biraz ileride çok büyük bir ağaç var ama biraz yol tarafında. Şimdi ağaca gidip serinlik arayamıyoruz çünkü oradan bir sürü araç geçiyor, kamyon geçiyor maalesef ya. Burada bisikletin geçmeyeceği yerlerden kamyon geçiyor. Neyse birkaç martı daha toplanmış burada. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra. Evet, martılar sahiplenmiş buraları son zamanlarda. İlginç ya, sanki yasak bitmemiş de başlamış gibi. Bak hiç kimse yok, görüyorsunuz, martılar var. Martılar, sahil de tertemiz ha. Bugün çöplere bir şeyler olmuş. Yani çok ileride vardır da e, jandarmanın baktığı yerler çöp kaynıyor. Polisin baktığı yerler biraz daha temiz. Çünkü muhtemelen esnaflar temizliyor buraları. Yani esnaf da çok az ama ya da bilmiyorum. İnsan az buralarda ya. Az olunca göze batıyordur biri çöp bıraktığında. Yani genelde böyle izdiham olan yerlerde çok çöp oluyor. Evet. Ya inanamıyorum ya, Nisan gibi harbiden Nisan sanki mevsim geri döndü yani şu an Mart'a Nisan'a geri döndü. Hani bu mesaj çok önemli bak. Temmuz bir dediğinde hani burası sekiz yüz derece olacaktı. Herkes böyle kay-, eriyip böyle Hinduların da olduğu gibi reincarnation. Yani herkes burada eriyip Eylül'de yeni bir insana dönüşüyordu. Hani yalanınız batsın sizin. Şu an bir Temmuz ve Nisan'dan daha serin ya. Demek ki sıcak olan sizin beyniniz yani. Temmuz ayı ya da Antalya değil. Hadi hoşça kal, iyi günler. Hoşça kalın.